Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayihina Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Faiz Hasan, Şeyh Muhammed Nazım Hakkani, meded. Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür olsun. Bu hallerin içinde bizim her güzel şey Allah bize nasip etmiş. Elhamdülillah ala kulli hal diyor. Allah'a şükürler olsun. Her şey onun iradesiyle oluyor diye şükürler etmek lazım. Bir şeyden şikayet etmemek lazım ki Allah her şey mümin kulu için hayır murat etmiştir. Mümin olduktan sonra en büyük nimete kavuşmuş olur insan. Ondan dolayı şükür etmesi lazım. Hiçbir şey bu nimetin kıymetini veremez. İman nimetinin kıymetini hiçbir şükür şey veremez. Bizim yapacağımız en doğru şey Allah'a şükürde olmak, Allah'a hamd etmek. Bizim rahmetli bir şey, Mehmet amca diye bir ihvan vardı, çok hizmeti vardı. Şeyh Baba severdi onu. Sonra nasılsın? Şükürler olsun der. Bundan daha güzel olamaz diyor. Bundan daha iyi olamaz diyor. Her şeye her vakit aynı şeyi tekrarlardı. Onun işte güzel bir hatırası, o herkesin yapması lazım olan şeydir. Müslüman olan herkesin. Çünkü her şeye Allah ecrini veriyor. Boş geçmiyor. İmanla olacaksın. Allah'ın emrettiği ona kul olacaksın ki sana bu şey olsun. O nimet sana nasip olsun.
Kıymet bilmeyen, Allah'a isyan eden insanlar hayatları boş, hiçbir kıymeti yok. İstedikleri kadar kendilerine paye biçsinler, istedikleri kendi kendilerine kibir etsinler. Bir boş bir hayat yaşıyorlar. Ondan sonra yaptıkları bütün şeyler hiçbir faydası olmuyor onlara. Çektikleri eziyetlerden de bir mükafat, bir şey olmuyor yani. Çünkü Allah'a isyan etmişler. Allah'a iman etmemişler. Allah'a iman etmeyince hiçbir şeye iman etmiyorlar. Çok acayip haller olur insanoğlunun. Şaşırıp kalır insan. Yani bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tefakkur sâher mibet mi'at sene ve seb'in sene diyor. Bir saat düşünmek 70 sene ibadet etmekten, 100 sene ibadet etmekten daha iyidir. Çünkü düşünen insan yani bu şeyi kabul etmesi lazım. Bu tehlikeye, bu riske girmemesi lazım. Dünyada da eziyet, ahirette ilelebet eziyet oluyor. Bu nimete şükretmeyen, nimeti bilmeyen daha doğrusu. Onun için bizim şükretmemiz binlerce, milyonlarca kez Allah'a şükürler olsun. Bize bu nimeti nasip etti. Allah herkese hidayet versin diyoruz. Allah bilir daha iyisini.